Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir açıklama videosu yapmam lazım. Sen nereye geldin lan? <laughs> Arkadaşlar Zehra geldi. Bir açıklama yapmam lazım.
Ne yapayım?
Biliyorsunuz tam böyle bir kanal var. Herkes görmüştür. Herkes biliyordur bu kanalı arkadaşlar. Bana bir sürü saydırıyor arkadaşlar. Bu kanal bana saydırıyor lan.
Evet.
Küfürler ediyor arkadaşlar. Zaten bir tane arkadaşım var. Biliyorsunuz da siz videolardan. Gösteririm zaten sonra. O arkadaşım da burada. Gösterelim. İşte o arkadaşıma da küfürler ediyor. Zaten kanalında ben görüyorsunuz.
Ersi
Arkadaşlar çok boş küfürler ediyor.
çok boş yapıyor ya video.
YouTube'a kaç kez şikayet ettim. Size de bir video yayınlamıştım. Sonra sildim. Boş boş şey yapar diye. Arkadaşlar içeriklerimi çalıyor zaten.
Abim her şeyini çalıyor. Çalıyor.
Evet, her yaptığım videoyu neredeyse kopyalıyor. Edit dışı her videoyu kopyaladı resmen. Abone de değilim zaten. Çok boş yapıyor arkadaşlar. Zaten sizi her videoda görüyorsunuz. Şey versene bir dakika. Arkadaşlar bana küfürler ediyor, hakaretler ediyor, çok şiddetli tehditler ediyor. Zaten diğer arkadaşıma da hep böyle şeyler yapıyordu.
Tablet.
Evet. Bana bir videoda mal yazmış arkadaşlar.
Evet, mal yazmış ya, gördüm.
Size buradan göstereyim arkadaşlar.
Kendi göz. Kendi.
Küfürler ediyor zaten. Herkes biliyor. Yani oğlum benimle niye uğraşıyorsun ya? Zaten boşu boşuna kanal açtı. Arkadaşlar burada mal Ali Yağız yazmış bana. En sevmediğim arkadaşım yazmış. Evet. Evet, benim ismimi de yazmış. Benim ismim de yazıyor.
Çünkü
Ya vallahi çok boş. Vallahi çok boş. Bir tane yorum yazdım, onu da kaldırmış. İki yorum atınca zaten kuduruyor hemen.
bir tane küfür etsek yani ortalığı batırıyor.
Etmiyorum zaten de var. Yalan söylüyor ya.
Bir tane dokunsak şikayete gider ya.
Bak kanal bu. Zaten yayınlıyorum size ben. Yayınlayacağım da. Şimdi buradan da göstereyim şöyle. Bana küfürler ediyor arkadaşlar. Onu göstermeyeceğim zaten.
Arkadaşlar bir kere dokunsak ağlar gider, şikayete gider ya.
Bak ben bunu ilk yaptım, sildim. Ben bunu arkadaşlar tam olarak 12 Mart'ta yaptım. Bu gitmiş 13 Mart'ta yapmış.
Evet.
13 Mart'ta yapmış bu. Şu an gözükmüyor. Heh, tamam. 13 Mart'ta yapmış. Arkadaşlarımı arıyorum diye, arkadaşlarımı tanıtıyorum diye videoyu ilk ben yaptım. İlk benim hesabımda göründü.
Evet.
Hatta size göstereyim onu da.
Ciddiyiz gerçekten, o 13 yapmış.
Videolarımı da çalıyor. Bak.
Çok.
Şöyle bir videoyu ben paylaştım. İstek de vardı zaten.
Arkadaşlar.
Arkadaşım bir istek istedi böyle. Onun için de paylaştım böyle.
Edit de yapamıyor zaten.
Boş videolar çekiyor yani.
Boş boş.
İstediği kadar da saydırsın.
Boş boş arkadaşımla aldığım eşyaları bilmem puanlıyorum diyor ya. E bana ne puanlıyorsan? Ben mi karıştım ki puan?
Bunu yapmadı ama hep bu tür videolar çekiyor arkadaşlar. Bunu zaten ben de çektim. Siz de görüyorsunuz. Şimdi öyle videolar çekmiyorum. Yani neden böyle bir şey yaparsın ki yani durduk yere ya. Durduk yere boş boş videolar çekiyor arkadaşlar. Bana mal yazmış zaten. Bir daha göstereyim.
Mal alıyız bilmem. Bakayım.
Kendisi mal zaten.
Ben görmedim ki. Bakabilir miyim?
Bak görmüş. Bir de YouTuber yazmış bana.
Bak onu yapacağım en sonunda bunu.
Oğlum niye böyle aynı videoyu 100 kere paylaşıyorsunuz zaten? 100 kere aynı videoyu paylaşıyor. Bir tane yorum yazdım. Zaten iğrenç videolar çekiyor. Nasıl 27 abonesi var?
Yani en sevmediğim arkadaşlarım da bir tanesi abim de eklenecek yani.
Prim ne ya? Vallahi ben... Dur arkadaşımı da göstereyim ben size buradan. Ona da aynı şeyleri yapıyor. O arkadaşım da bu arkadaşlar. O da abone olabilirsiniz.
Ne oldu, abone oldun arkadaşlar, aboneliğim.
Adını demeyeceğim. Adını kullanmak istemiyor. Doğru bak arkadaşlar, şu başlıkta yazdığı her şey doğru.
Evet. Ben de ciddiyim.
Şu başlıktaki her şey doğru arkadaşlar. Ben de şahidim. Zaten aynı sınıfta benle.
Evet, aynısını aynı.
Şahidim. Arkadaşlar burada bıktım bu maldan yazmış. Arkadaşlar orada benden yazmamış.
Doğru yazmış.
O diğer kanaldan bahsetmiş.
Doğru yazmış.
Ben zaten de sevmiyorum onu. İkimiz de sevmiyoruz. Arkadaşımla beraber şey yapacağız bunu. Burada benden şey yapmadı zaten. Size de şimdi söyledim. O yüzden burada arkadaşıma şey yapmayın. Zaten videolara ikimizi etiketleyelim diye dedim.
Abi buraya oturdum. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar işte bu kadar kötü videolar çekiyor. Size demek istediğim buydu. Lütfen elinizden geldiği sürece şikayet edin arkadaşlar. Bak az önce zaten kanıtladım ne kadar şeyin doğru olduğunu yanlış olduğunu. Arkadaşlar. Ve videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Güzel.